Buyur komşu.
Ya komşu, sizin eşek bize lazım oldu da ödünç verebilir misin?
Komşu maalesef eşeği değil ki.
Ha. Ya komşu, sizin eşek hani evde değildi?
Komşu bana mı inanıyorsun yoksa eşeğe mi inanıyorsun?
Ha?
Sonata benzemişim Nasi.
Ya. Ula oğlum sen niye gülmüyorsun lan?
Ben onunla küsüm. Eve gidince güleceğim.
Hocam hocam.
Efendim?
Hocam yanınıza bir ayı gelse ne yaparsınız?
Yerden iki tane taş alır kendimi savunurum.
Hocam yerde taş yoksa?
Kaçarım.
Hocam ayı sizden hızlı koşmuyor mu?
Ağaca tırmanırım.
Hocam ayı da ağaca tırmanmışsa?
Behay, behay, sen benim tarafımda mısın yoksa ayının tarafında mısın?
Hey komşu, nereye gidiyorsun?
Mahkemeye gidiyorum, ismimi değiştireceğim ben.
Niye, ismin ne ki, niye değiştireceksin?
Ahmet Hıyar.
Hmm, gerçekten de haklıymışsın. Peki ne ismi koyacaksın?
Yusuf Hıyar.
Hı?
Ben şu Bilal Efendi'nin yanına gideyim de uzun zamandan beri borcum vermiyor. Bilal Efendi, Bilal Efendi. Ama Bilal Efendi buradaymış. Bilal.
Buyurun hoca efendi.
Şu oğlum şu babanı çağır da şu babanla birebir görüşeyim.
Babam ta çarşıya gitti hoca efendi.
Hmm. O babana söyle bir daha da başını evde unutmasın.
Arkadaşlar bu hoca her şeyi biliyormuş. Gelin ona bilemeyeceği sorular soralım.
Hadi gidelim.
Hocam size birkaç tane soru sorabilir miyiz?
Evet, sorabilirsin.
Hocam dünyanın ortası neresidir?
Şu anda benim ayak bastığım yerdir.
Hocam nereden bilebiliyorsunuz peki?
İnanmazsan ölçebilirsin.
Hı?
Hocam dünyada kaç tane yıldız var?
Bu halıda ne kadar ip varsa o kadar yıldız vardır.
Hocam nereden bileceğiz?
İnanmazsan say.
Hı?
Hocam peki benim saçımda kaç tane saç teli var?
Bizim ahırdaki eşeğin kuyruğundaki tel kadar senin saçında tel var.
Peki hocam nereden bileceğiz?
Bir tane senin telinden, bir tane bizim ahırdaki eşeğin e, kuyruğundaki telden koparıp karşılaştırırız. Kim kazanırsa.
Hı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor evladım.
Hocam Allah bu kadar çok insanı nasıl hesabı çekecek?
Nasıl rızık öyle çekecek.
Hmm.
Padişah padişah. Bu kardeşiniz hep sadaka.
Nereden kardeş oluyoruz?
Din kardeş değil miyiz?
Hı, güzel. Al bakalım.
Padişahım bu para az değil mi?
Sakin ol, sakin ol. Diğer kardeşlerim duyarsa sana bu kadar da düşmez.
Hı?
Mehmet İslam arkadaşının kağıdına niye baktın?
Bak lan benim.
Sen o arkadaşı sekiz soruyor, ben bilmiyorum yazmış. Sen de aynısını yazmışsın.
E hocam ben de bilmiyorum ki.
Hı?
Çok yakışıklıyım ya. Hey dostum ben kaç lira veririm?
Hmm, beş yüz lira anca edersin.
Bre gaffi zaten üstümdekiler beş yüz lira yapıyor.
Ben de onları hesaba kadar söyledim zaten.
Hı?
Kurtarın beni, kurtarın beni.
Hey ne oluyor burada?
Hoca efendi, sizin Yusuf, Yusuf Bey uçurumdan atlayacak. Bir türlü elini ver diyoruz, vermiyor.
Bizim komşu Yusuf mu?
Evet.
Çekilin bakayım siz oradan.
Tamam deriz.
Al elimi, al elimi.
Oh be, kurtuldum. Fakat hocam bizim biz yarım saattir söylüyoruz ya ver elini ver elini ama bize vermedi, fakat size nasıl veriyor?
Ben onu tanırım. O cimri biri. A- Vermeyi bilmez, hep almayı bilir. Ben siz ver elini deyince almadı. Ben al elimi deyince hemen alır.
Hocam sizden bir isteğim olacak da benim okuma yazmam yok ama Amasya'da babam var. Ee, on, be- benim için bir mektup yazabilir misiniz?
Yahu benim mektubu yazabilmem için benim de oraya gitmem gerek.
Ama siz oraya gitmeyeceksiniz. Sadece mektubu yazacaksınız.
Benim yazım benden başka okuyabilen yok ki. Siz, benim, babanızın okuması için benim de oraya gitmem gerekir.
Hı?
Bana yalan söyleyebilene bir küp dolusu altın vereceğim.
Padişahım, kuş aslanı kapıp yuvasına götürdü.
Tabii götürür. Kuş kartaldır, aslan da minicik bir yavrudur. Kaptı mı tabii ki götürür.
Padişahım, karşı ülkede bir eşeği kral yapmışlar.
E bunda ne var? Kral camdan bakıyordur. Camın altında bir eşek vardır. Kralın kafasından taş düşmüştür. Taşla eşeğin kafası düşmüştür. Sonuçta taş kimdeyse kral değil midir?
Padişahım, gökyüzüne bir ok attım, altı ay sonra geri döndü.
Bunda ne var ki? Attığın ok ağacın dalına takılmıştır. Sonbaharda yaprak dökülünce bir hiç beri duramamıştır ve düşmüştür.
Hmm.
Hadi gel bakalım buraya Kayseri.
Padişahım, siz benim babamdan borç olarak bir küp dolusu altın almıştınız. Onu almaya geldim. Yalansa ödülümü verin, yalan değilse borcunuzu ödeyin. Çocuklar, bu kadar yürüyecek ne var? Ben zaten yürüyecektim. Tahir hocam, bana niye zayıf not verdiniz?
Demek ki çok çalışmamışsın Mahir.
Vermezse Tahir ne yapsın bari?
Çalışsa Mahir, vermez mi Tahir?
Hı?
Evet arkadaşlar, ajanlık sınavına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlere bir şifre vereceğiz. O şifreyi ne olursa olsun, ne koşulda olursa olsun kimseye söylemeyeceksiniz.
Şifremiz Yeşilkent Erkek Öğrenci Yurdu.
İngiliz Bey, Fransız Bey, Amerikan Bey ve Türk olan Temel Bey.
Buyurun, sınavımız başlıyor.
İngiliz Bey, buyurun.
İngiliz Bey, elendi. Fransız Bey, buyurun.
Fransız Bey.
Elendi. Amerikan Bey. Şifre.
Amerikan Bey.
Frans Amerikan Bey elendi.
Elendi. Türk Bey.
Türk olan Temel Bey buyurun.
Evet, ajanımızı bulduk.
Temel Bey her işkenceye rağmen şifreyi söylemedi. Yeni ajanımız Temel Bey.